Tamam gene davacı olmayın. Bir arayıp bulalım, bir zaman kazanalım. Abi biz ne çağıracağız, bir başını okşayacağız. Bir, bir şekilde ikna edeceğiz ya. Bakayım ne istiyor, derdi nedir? İkinci günü amaçları dayımın, kardeşlerimin amacı hatta aralarına ulaşmışlar. Parkta buluşup Yusuf'un derdini dinlemek. Sen ne istiyorsun? Ama bilerek cevap vermiyor kendisi. Çünkü suçlu bir durum.
Tam bu olay böyle. Zaten bunun ne, ne yazık ki biri kara toprağa girmiş, biri cezaevine çıkmış.
Bu şekilde. Ha şimdi eşime gelince ben özellikle bakın
Olan da sizlere olmuş. Ama şimdi bu olayın diğer olayla ilgisi var mı? Çünkü ben dün röportaj röportaj yaptıkça öğrendim ki tamam bir tanesi cezaevinde ama diğeri de yani yine onun gibi olan bir tane daha var evde.
şimdi oraya geleceğim, çok da kısa keseceğim müsaade ederseniz. Evet.
Aynı durumda olan. Yine annesine eziyet eden. Bir tane daha var evde, Ali var. Yani Ali ile de sıkıntısı demek ki o kadar artık had safhaya ulaşmış ki sizin de söylediğiniz gibi. Hani kapıya demir yaptıracak kadar e, bir had safhaya ulaşmış. Bu arada bir hanımefendi varmış, eşinizin akrabası. Hanımefendi günaydın, telefon attığımızda evet. Alo.
Ha, günaydın, merhabalar.
Gün, buyurun, buyurun efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Buyurun.
Ee, ismimi vermek istemedim zaten. Ben e, vefat eden ablamızın e, teyzesinin kızıyım.
Hı hı.
E, annem rica etti aramamı açıkçası. O yüzden ben de bağlanmak istedim.
Hı hı.
Teyzem, e, teyzemin kızı yaralandıktan sonra annemle bir telefon görüşmesi yapıyor. Annemden sürekli konuşurlardı.
Hı hı.
Teyzemin kızı işte e, teyze sürekli benim evden çıkmamı istiyorlar. O Fransa'daki kaynı da sürekli haber gönderiyormuş zaten evi boşaltın diye. E, teyze de benim başıma bir iş getirecekler. Fakat benim bu evden ölüm çıkar ama asla bu evi onlara bırakmam demiş.
Hmm.
Ondan sonra eşi galiba haber gönderiyor evi boşaltın diye ama o kaynı zaten sürekli haber gönderiyor. Tabii ki detayları benim e, teyzemin kızları yani kardeşleri daha iyi bilir. Yolda da hatta bu birileriyle falan karşılaşmış teyzemin kızı, teyzemin kızını bir tehdit etmişler, evden çıkın falan demişler. Yani bu olaylarda ufak detaylar ama bilinmesi gerekiyor diye düşündüm. Ayrıca o vefat eden kayınları, küçük kayınları, onun da aynı şekilde gasp, yaralanma, kötü alışkanlıkları var. Bunların da araştırılmasını istiyorum ben açıkçası. O vefat edenin de hatta evlerinin kurşunlandığını dahi biliyoruz. Yani e, diyorlar ya hani e, Ali'ye çekiyorlar bütün okları, olabilir. Bu da bir ihtimal tabii ki de. Ama biz şeyden sonra bu teyzemin kızı yaralandığı zaman, o kardeşleri de vefat etti bu arada. Biz hepimiz birbirimize lütfen dikkatli olun. Bu aile mutlaka bu aileden birinin canını alacak. Biz bunu söyledik hepimiz.
Dediniz.
Birbirimizi koruyalım, kollayalım dedik. Yani e, Yaşar Bey'in de e, ailesinin tarafını tuttuğunu şu anda e, izleyince üzülerek izliyoruz tabii.
Ee, yani bilmiyorum. Ben kendim şahsen teyzesinin kızı olarak üzülüyorum, şu an sesim titriyor, kusura bakmayın. Ee, kesinlikle o aileden şüpheleniyoruz. Hepimiz o aileden şüpheleniyoruz. Ayrıca Yaşar Bey son iki yıldır Fransa'da değil. Teyzemin kızı çok böyle kahkahası, e, yani o kahkahanın ardına öyle acılar saklamıştı ki görmenizi ve tanımanızı isterdim açıkçası. Ee, Yaşar Bey o ufacık çocukları teyzemin kızının başına salıp gidiyordu. O problemli çocuklarla benim teyzemin kızı yıllarla mücadele etti. Bir baba ne olursa olsun, ben bir çocuk annesiyim. O çocukları bir annenin başına problemliyse eğer, dünyanın malı canı cehenneme, çocukların başında durur, ne gerekiyorsa karısıyla beraber mücadele verir. O Fransa'da para göndermekle baba olunmaz.
Olunuyor.
Benim, benim teyzemin kızı burada tek başına
Çok karışma.
Baba senin üstüne böyle gelinsin
mücadele etti her şeyle.
Baş ver, baş. İşte bu.
istemiyorum ben.
Hatta, hatta yaralanmadan sonra beyefendi, teyzemin kızı annemle yine konuşuyor.
Şimdi,
Ee, boşanmak, boşanma gibi bir e, durumları varmış. Hatta oradan kağıt gönderdi mi göndermedi bilmiyorum. Kağıt da göndermiş. Buradan avukat falan tutacakmış. Bir boşanma mevzuları da varmış. Bunlar bayağı bir küslermiş. Yaralanmadan sonradan bahsediyorum. Hatta e, bu ölümünden üç e, hafta önce falan Yaşar Bey diyor ki ben annemle konuştum. Annem demiş ki işte e, ya karın ya biz. Teyzemin kızını arıyor, diyor ki ben seni tercih ettim. Annemi reddettim ve barışıyorlar. Uzun zamandır para göndermeyen Yaşar Bey e, teyzemin kızının ölümünden sonra para gönderiyor teyzemin kızına.
Hayır, her zaman gönderiyorum.
Yani bunlar ben incelenmesini düşünüyorum.
Öyle bir şey yok.
Bunlar ufak detaylar ama ben kesinlikle Ali de olabilir. Bakın diyorum ki hani bu, bu şekilde değildir. Her ihtimali düşünmek lazım.
Anlıyorum. Siz bir ev meselesini söylüyorsunuz.
Fakat teyzemin kızı benim annemi sürekli arardı.
Hatta şey demiş arkadaşımız yani...
Yaralandıktan sonra da konuşurdu.
Aha.
Derdini anlatırdı. Yaşar Bey'le problemlerini anlatırdı. Öyle güllük gülistanlık bir ilişkileri de yoktu.
Yani ben burada iki şey dikkatimi çekiyor. Bir tanesi evden çıkarılmasının istenmesi ki doğru dedi zaten ona Senem. Çünkü ev amcanın, Fransa'daki amcanın ve çıkın diyor. Aslında bu da zaten e, sizin aileye karşı bir e, öfkeleri olduğunu gösteriyor. Yoksa niye çıkın desinler ki o evden?
şimdi efendim onu rica edeyim isterseniz.
E, bu evden ama ancak benim ölüm çıkar dem demiş, e, öyle de olmuş. Diğeri de siz böyle boşanma kağıdı falan göndermeye kalktınız mı Fransa'dan? Gel boşanalım falan diye. Yani bunu resmiyete dökmeye de çalıştınız mı?
E benim yerime herkes avukatlığı yapıyor. E bakın neler söylüyor.
E anlatıyormuş eşiniz canım yani.
Heh, yok hayır, sizin için söylemiyorum.
Hı.
E, şimdi şöyle bir şey. Bu evden çıkarma meselesi derken ev e, kardeşime ait bir ev değil. Bu ev A'dan Z'ye benim emeklerim var.
Anladım.
Tabii biz, kızım çok iyi biliyor. Bu yaşa gelmiş. Bu olaydan sonra bazı şeylerimiz ortaya saçıldı, patlak verildi. Biz, biz şöyle izah edeyim ki yerine otursun.
Çık dedi mi abisiniz size?
Çocukları binadan çıkar. Daha Fransa'dan bana söyledi. Binadan çıkarırsan daha iyi olur. Dışarı at diye değil. Bir daha kendi çocuklarım.
Hangi çocukları? Hı?
Kendi çocuklarımı yani şey, çocuklarımı.
İşte başka bir yerden ev alın.
Çocuklarını dışarı binadan çıkar. Başka bir eve, başka bir eve taşının.
Tamam, çıkın evden diyor işte. Ha. Ha, neden?
E şöyle bir şey. E şimdi sonuçta kardeşimin katili benim oğlum değil mi?
Hı hı.
Heh, benim oğlum. Eğer birader o binanın girişine bir, bir binaya girmiş olsaydı veya ailemden biri, kardeşime herhangi biri, annem bir gün gitti bina veya kiracının biri çıktı binaya taşındı. Olabilir yani.
Hı hı.
Yüz yüze gelmek istemezlerdi çünkü niye? İlla bu insanlar arasında bir şey konuşulacak. Oğlum vurdu, kardeşim, oğlumu öldürdü, kardeşimi öldürdü falan filan tartışmalara meal vermeyelim, kavgalara meal vermeyelim diye çocukları binadan çıkar diye söyledi bana.
Benim burada kafama oturmayan şey şu. Yani sizin erkek kardeşinizi vuran çocuk, Nurgül Hanım'ın çocuğu tamam ama sizin de çocuğunuz.
Ama efendim, e şimdi, şimdi mantık kabul ediyor mu?
Yani biriniz annesisiniz, biriniz babasısınız.
Tamam. Her ne kadar da arada problem olmasa bile. Oğlum vurmuş, kardeşimi öldürmüş. Annem bize geldi. Ve gidiş gelişler başladı, gene dostlar eski gibi bir aile olduk.
Hayır, sizi o zaman suçlamıyorlar. Siz onların çocuğu olduğunuz için. Bu el kızı diye Nurgül mü suçlu oluyor?
E hayır şimdi şimdi karşı karşıya illa bir güne bir gün bir tartışma olacak.
Senin oğlun böyle yaptı, senin bilmem oğlun böyle yaptı diye.
Hayır hayır. Şunu anla anlayamıyorum. Tamam da senin ama senin oğlun dedikleri sadece annenin oğlu değil ki babanın da oğlu ya. E baban hala onlarla.
İşte onlar öyle bakmıyorlar.
Şimdi
Hani anladığım kadarıyla o el kızı olduğu için onun oğlu mu oluyor?
sadece e, hayır ondan değil. Bana da dediler, o kardeşim bana dedi. En azından mesela ben burada buraya gelirken de abi bir an önce binadan sana bir ayrı bir ev alalım, binadan taşınsan iyi olur. Niye?
Yine de diyorlar çıkın diye yani.
E bana da dediler, evet tamam doğru. Bu da gayet doğal. Ben de istiyordum zaten. Çünkü niye?
Babam da istedi.
Ne olursa olsun illa bir gün bir laf edilecek.
Bir problem olacaktı.
Heh.
Hı hı.
E,
Peki sizin boşanmak istediğiniz doğru mu?
e dedim ya demin izah ettim. Ben eşimle en düzgünü yani en en doğrusu.
Hayır, ayrı kalmak başka bir şey. Fransa'dan kağıtlar gö- göndererek işte hani resmi olarak boşanmak farklı bir şey.
Şimdi efendim rahmetli eğer yaşamış olsaydı, yaşamış olsaydı en doğrusunu o bilirdi.
Hı hı.
Kızım da net biliyor da.
Ben size soruyorum, boşanmayı düşündünüz mü?
Heh.
Süre geçiyor da o yüzden hızlı hızlı soruyorum.
Hayır, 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 hayır.
Soruları sorabileyim diye.
Boşanmayacaktı.
İlk olay olduktan sonra düşündü, sonradan araları iyi oldu Müge Hanım.
Evet, çünkü her gün konuşmaya
Boşanmayacak.
Yani re- vefat edene kadar ablamla araları
başladılar.
Ben çünkü çünkü benim vicda, vicdanım her ne kadar maddi yönden güçlü olursam olayım, her ne kadar geçmişimiz ara sıra kavgalı küsündü falan da
iyiydi yani. Biz telefonda konuşuyorduk.
Her evlilikte olur.
geçmiş olsa olsun ama yaralanmış bir kadını, o sevdiğim bir kadını öyle orta halde bırakmaz, boşanmaz.
Bir de Müge Hanım bir konuya değinmek istiyorum. Hani konuşuyor ya. Benim annem çok iyi bir kadındı her şeyden önce. Ama benim <coughs> babam da çok iyi bir babaydı. Ve bize emekleri çok fazlaydı.
Annem burada o kardeşimle ne kadar uğraşıyorsa babam da aynı şekilde ve annemin de babamın da bizde emeği çok fazla. Yani hani sadece evet annemin çok
Bizim
Yani biz de bunlardan bir rica ediyoruz Müge Hanım.
fazla ama babamın da.
Ricamız o zaman madem ki kendilerinden eminlerse beraber arayalım, bulalım.
Babamın da.
Yardımcı olalım size.
Ben çok
şimdi oraya geleyim.
Katili kimse.
Oraya
söyledim yan yana olunsun diye.
Şimdi mesela bir gizli tanığımız var. Mesela o da Ali diyor. Şimdi açıkçası benim bu konuşulanların içinde tabii ki siz buraya gelen herkes önce bir eteğindeki taşları dök, döküyor. Yani haklı olarak hani bir yıldır mesela siz kayınvalidenizle konuşmuyormuşsunuz. Onun babaannesiyle başka sıkıntıları var falan. Tabii mantıklı değil dediğim gibi torundan dolayı kendi oğlum diye ona sahip çıkıp gelinini dışlaması ama olur mu? Olağan şeyler mi?
Olabilir.
Olağan şeyler. Aslında biri annesi, biri babası, çocuğuysa o da onun çocuğu, o da onun çocuğu. Ama şimdi bu tabii yine kendi çocuğum diyorlar anladığım kadarıyla Yaşar Bey'e. Nurgül Hanım el kızı oluyor e, ister istemez. Şimdi e, bütün bu konuşulanlar içinde benim kafama takılan en önemli şey aslında e, apartmanın asansör motoruna kadar çalınması. Yani çalan yine Ali. Şimdi Ali tabii bu asansörün motorunu kendi başına herhalde çalamaz. Yani yanına birilerini getirdi değil mi? Bir şeyin de sökül bilmiyorum ama hiç asansörcüler tek başına gelmiyor.
Evet evet.
Gene en az iki kişi geliyorlar onlar asansörcü olmalarına rağmen.
Alamaz. Onu ehli bile sökemez tek başına.
Ha?
Bu illaki yanında ehli bile sökemez tek başına.
Ha şimdi bana da mesela onu çal desen nasıl sökülürü de bilmek lazım.
İlla yardımcısı vardır. Yani.
Yani demek ki bu işlerle de uğraşan...
Ama Müge Hanım eğer hırsızsa, biz o yaptı diyorsak eğer, o girerken evden hiç mi bir şey götürmez?
Hayır hayır şundan bahsediyorum. Şimdi demek ki Ali bunu alırken yanında birileri de var.
Muhakkak.
Bu da şu demek, evi biliyorlar demek.
Evi biliyorlar.
Eve Ali ile beraber geliyorlar demek. Ee, onun da yanındakiler kuvvetle muhtemel yine bu yasaklı madde içicisi. Çünkü niye adam bunun peşine takılsın? Hani bu asansör meselesi beni başka bir yere götürdü.
E, hatta iki kişi değil, ben en az üç kişi olması gerektiğini düşünüyorum. Bir asansörün motorunu sökecek, taşıyacak, arabaya koyacak.
Evet, nerede dururmuş o motor falan hiç bugüne kadar aklıma bile gelmemişti.
Yani e, evet.
şimdi şimdi efendim orada
Ve düşün artık hani o kadar artık her şey evden alınmış. Artık o asansörün motoruna kadar gelinmiş. Şimdi tamam Ali annesiyle problem yaşıyor. Daha evvel de başka bir cezası varmış. E, tutuklanmış. Ama Ali, Ali'nin arkadaşlarını durduracak bir şey biri var mıydı? Yok. Yine orada birisi var. Kapı kırık. Kapıdan içeri o bandı da eğer şey yapabilirsen bulan komşularla konuştuk. Kapıyı kadın itmiş girmiş aslına bakacak olursanız öyle böyle. Yani bu kadının bulunuş şekliyle alakalı olarak da ben yine acaba sizin bu işte kardeşinizin arkadaşlarından biri ya da birileri eve gelmiş olabilir mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani sizin fikriniz nedir? Evet bu cinayet önemli mi? Önemli. Yani bu kin nefret devam ediyor. Sizin her ne kadar hani yok deseniz de belli ki var. Yani o devam ediyor. Orası ayrı. Ama kim gelecek?
Husumet devam ediyor.
Husumet devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani o belli, o sen evden çık diyor, o kavga ederiz diyor.
Husumet devam ediyor, evet.
Doğru, bir tane evde de galiba evin en küçük çocuğu öldürülmüş. En küçük kardeşi öldürülmüş. Ondan sonra başka bir şey var orada.
Yani o
Ee, o, o devam eden bir husumet var.
çık çık diyeceklerdir
Yaşar
Ama bu
yani o.
Bey'in annesi de o husumet altında öldü mü diye sorduğu zaman yaşıyor, inşallah ölür demesi aynı duygularla yapılan bir konuşma.
kadının bulunma şekliyle de ilgili olarak açıkçası... Hı?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.